Merhaba arkadaşlar. Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım ve izleyen bütün arkadaşlarım adına niyetlendim. Sizler kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konu ile alakalı şöyle bir niyetlenin bakalım neler söyleyecek bize fincanımız. Tabii ki de hep beraber dinleyelim istiyorum. Bayramın son gününden herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler diyorum arkadaşlar. Şimdi ben tabii ki de kolektifin hayrına olsun diyorum ve o niyetle de kapatıyorum. Uyanlar sizin olsun, uymayanlar evrenin. Herkes kendi yüreğindekine odaklansın dedim. Neyse halimiz o çıksın falımızda dedikten sonra da gördüklerimi paylaşacağım. Şu sıçrayan damla tamamen kariyer hayatınızla alakalıydı. Ben bunu olduğu gibi devireceğim. Bu şekilde akıtacağım enerjisi bozulmasın diye. Çünkü kariyer hayatınızda sizi mutlu edecek bir süreç var demektir. Şimdi burası arkadaşlar sizin iç dünyanız. Ne demek iç dünyanız? Şu demek, uzamış kafası bir kere bir insan var. Şöyle demek istiyorum arkadaşlar. Gözlüklü bir insan görüyorum ama bu insanın kafası ciddi anlamda uzamış. Kafasında da iki tane konu var. Böyle resmen pastırma yapmış gibi. Yani şöyle basınç ne diyelim ona ya, pres pres. Arada kalmışsınız pres gibi. Ama işte bu kişi başındaki iki düşünceyle pres gibi kalmış diye düşünüyor. Bu sizin tanıdığınız bir insan. Ağzından böyle koca koca kaya kaya sözler çıkmış. Oturmuş sizi azarlıyor resmen. İki tane düşüncesi yüzünden bayağı sizi azarlayan bir kişi var ve çok kızgınsınız. Çünkü büyük hak yiyor. Haksızlığa uğradığınızı düşünüyorsunuz. Hani büyüğünüzdür. Dövsen dövmezsin, atsan atamazsın, satsan satamazsın işte falan gibi sözler vardır ya böyle. Büyüğünüz işte burada atsan atamazsın, sana bağlı pay o işte annen, bir kan bağın var, bir can, bir bağın var, mecbursun yani işin özü işte anlatamadım orasını ama anladınız siz. Ardı ardına gelecek olan haberler söz konusu burada. Her yerde bir şey var, imza var, her yerde bir resmiyet var. Dolayısıyla hakkımı yedir, hakkımı yedir demekte çok haklısınız. Ardı ardına gelen, bu bakın şimdi burada şöyle bir şey var. Ardı ardına gelen insanlar var. Bitmemiş de yani geleniniz de bitmemiş. Hani şöyle, hani insanın morali bozuktur, keyfi yoktur, hiç gidisi yoktur, gelesi gelsinler istemez. <laughs> Hani böyle yalnız kalmak istersin, kendinle kalmak istersin, öyle diyeyim size. Yani böyle bir moralin yok ya, paran yok evde. Hani bir misafir ağırlayacak durumun yok. Ne bileyim bir şey eksik işte orada yani. Ve sen o halde sana sormamışlar, gelmişler. Ne kadar rahatsız olursun değil mi? Uyumak istiyorsun, plan kurmuşsun. Eve gidip tek niyetin yatmak ya. Hani eşi sana söylememiş, bir sürü anne babası gelmiş. Tamam her zaman baş üstüne diyorsun ama bugün değildi ya. Dediğim bir durum var arkadaşlar, öyle diyeyim size.
Genelde örneklerimi absürt seçmeye çalışıyorum. Yani çünkü kimsenin hayatıyla ilgili bir şey söylemek istemem. Şimdi şöyle arkadaşlar. Sizin hayatınızda kesinlikle ve kesinlikle iki tane bumerang var. Kapıdan kovsan bacadan girecek tipler demek. İki tane insan çünkü bunlar. Şöyle açıkçası bu insan arkadaşlar, bu kişiler gerçekten sizin hayatınızda çok da hoşlanmadığınız insanlar olduğunu söyleyebilirim. Yani ağızlarından pek bir hayırlı şeyler çıkmayan kişiler, onu söyleyebilirim. Israrla sizin kendi hayatınızda laf söylemeyi hak görüyorlar. Kibarca uyarıyorsun, söylüyorsun, gene de yapıyorlar. Enteresan açıkçası şu kısmı. Bu bumerangın üstüne boğa gibi çıkmışsınız. Dert ediyorsunuz. Etmeyin arkadaşlar dert. Şu resmiyet ne kadar devam etmiş yalnız. Bir konuşma yapmışsınız. Aileden güzel destekler var. Ay birisi resmen kamçılıyor. Bir tanıdığınız sizi resmen kamçılamış. Sen yaparsın, sen edersin diye diye. O gün çok zorlanmışsınız. Tamam ama çok dua edeceksiniz söyleyeyim. Arkadaşlar bir konuşma yapmışsınız. Bir yol almakla alakalı. Bu yol almak yeni bir karar anlamına da gelebilir tabii ki de. Sonrasında da özellikle önümüzdeki bu haftaymış gibi görünüyor. Birisini karşınıza almışsınız ve uyguluyorsunuz. Geçen 15 gün öncesinde aklınıza bir plan gelmiş, bir yol çizmişsiniz ve bu hafta itibariyle de artık uygulayacağım ben dediğiniz bir durum. Yani bayramın son günündeyiz. Pazartesi günü itibariyle şunu yapacağım diyorsunuz. Ufak ufak dönüşler başlar mı? Başlar. 9 günün sonuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Bayram da bitti. Ramazan bitti. Daha ne olsun? 3 günden ne olacak? 30 gün geçmiş su gibi. Şunu söylemek istiyorum size açıkçası. Bu pazartesi günü bir ocak tütüyor burada. Resmen bir artık şu işte alttaki denizaltı gibi. Alttan alttan yürüttüğünüz, aileden alarak destek aldığınız, akılla beraber gittiğiniz bir konuda kesinlikle ve kesinlikle güzel bir müjdeli haber verirsiniz diyebilirim. İş yeriyle alakalıysa bile bu konu kesinlikle önümüzdeki hafta itibariyle esip gürleyeceksiniz. Yer yerinden oynayacak. Çünkü her yere imza atma, her yerden haber verme, her yere koşturma gibi bir durum var. Yani sizi hem bir ahtapot gibi görüyorum, bu bir. İkincisi de şey halinde görüyorum.
Aslında sevdiğiniz şey olacak, kendi istediğiniz şeklinde olacak. Onları söyleyebilirim çok net. Evet, ama netice itibariyle arkadaşlar burada ardı ardına gelecek 1, 2, 3 konuşmanız var. Nisan'ın sonuna kadarki süreçte 3 defa hamle, 3 kırbaç, 3 tane dedim ya az önce sizi birileri kırbaçlıyor gibi görüyorum diye. Bu sefer elinize kırbaçı siz almışsınız, bir şeyler kırbaçlıyorsunuz. Yani olması gereken, olması gerektiği gibi olacak olan gibi söyleyebileceğim bir durum var. Şöyle söylemek istiyorum. Açıkçası iki kişi kafa kafaya vermiş olacaksınız. Güzel bir destek. Yani ben şimdi burada partner misiniz? Yanı başınızdaki kardeşinizle mi topladınız? Yoksa iş yerinizde iki kişi misiniz? Hani burada cevaplar elbette ki sizde ama ay ne güzel çatınızın altında geniş omuzlu bir şekilde göğsü dik durmak diye ben buna derim. Önünüzde aşmanız gereken bir yığın boş konuşma var. O bir yığını da bir güzel aşıyorsunuz ki anlatamam size. Bu da Mayıs ayında başlayacak diyor. Siz Mayıs ayında bir şey niyetlenmişsiniz. O niyetlendiğiniz şeyle alakalı olarak da şöyle bir şey var orada. Boş belirsizlikler var. Kuru bir gürültü var. Çok net bir şekilde insanların söylemleri çok da hayatınızı etkilemeyecek. Siz de etkilenmemek için zaten gardınızı almışsınız. Yani aile de söyler, etraf da söyler, iş yeri de söyler. Artık kim ne söyleyecek bilmiyorum. Ama ben şimdi güneşinizi arkanıza almışsınız. Belki de halkanızdır. Yani evlilik niyetinizdir. Bu bugün niyetlendiğiniz şey neyse Mayıs ayının başında başlayacak diyor. Sen kendini aslında Mayıs itibariyle başlattın zaten. Beklediğin para gelemez dediğin işte terfi çıkmaz dediğin bilmem ne. Kendince o şey neyse, kendince bu engel olabileceğini düşündüğün olay neyse, aslında o neyse işte. Senin derdin olan şey neyse sana engel gibi geliyor. Aslında engel değil, biliyor musunuz? Resmen engel değil. Şimdi şöyle çünkü arkadaşlar Y harfi var, S harfi var. 6-46 gün içerisinde 46 gündür. Tam da bu fala baktığımız itibariyle 46 gün sürecekmiş gibi de diyebiliriz. Yaşınız olabilir, gün olabilir, sizin için tutar olabilir. Bu bir mesaj olabilir. Dolayısıyla şöyle söyleyeyim size. Bu her neyse sizin için Şunu bilmenizi isterim ki sadece Mayıs'ın 15'inden sonrayı bekleyin. Şurada kafa kafaya vermiş zaten öpüşür gibi görünüyorsunuz. Yoldaşınız var demek. Nasıl güçlenmişsiniz? Küçücük kalmış insan haber getiriyor. Barışalım mı, görüşelim mi diye. Elinizin tersiyle isteniz hakkınızdır. Zaten size böyle bir öbek oluşmuş ve bu öbekteki insanlar sizi destekleyecek. Şirketteki gerçekten kötü niyetli insanlardan arınır. Sizi destekleyen insanlarla yepyeni bir sürece başlatabilirsiniz. Bu kişiler aileden olabilir. Sizin zarara uğratan kişiyle uzaklaşmış olabilirsiniz. Mayıs ayına dikkat etmenizde fayda var. Orada hiçbir şekilde çünkü boş kuru gürültüden ibaret. Ben bunu kariyer olarak da değerlendirebilirim. Zaten kapatırken de şuraya çok güzel bir şey sıçradı. Bunun anlamı zaten kariyer evine sıçradığı için ben hemen direkt bu şekilde yapacağımı en başında da söylemiştim. Bu senin güneşin. İşte az önce bahsettik ya, arkana güneşini almışsın, ilerletiyorsun. Ne güzel ne mutlu dedik. Bu şu anlama geliyor her şeyden önce. Senin hayatında güneş doğacak elbette ki. Bununla alakalı Mayıs belki de başında verdiğim mücadelede alacağın destekler var. Bak burada ne kadar çiftsin. Bak görüyor musun? Çiftsin arkadaşım. Arkanda senin annen, senin baban, onun arkasında senin annen, senin baban dediğiniz birileri olabilir. Eski ilişkileriniz olabilir, bitmiş evlilikleriniz olabilir. Sonuç itibariyle iki tarafında geçmişten gelen tecrübeleriyle beraber bir karşılaşma durumu var mı? Var, tamam, ama sonuçta burada şu var ki bol konuşmalı bir süreç. Bakın, meyve veren ağaç her zaman taşlanmıştır. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Burada meyve veren sizsiniz. O yüzden de taşlanmaya devam edecekler. Siz ne kadar kafayı takacaksanız o kadar etkileneceksiniz aslında. Kariyer kapınızın, bereketinizin çok açık olduğunu söyleyebilirim. Özellikle bana kalsa Temmuz-Ağustos ayları için bir yerde bir beklentiniz, bir yere bir görüşmeniz olacak. Yani sanki süreç oraya kadar gelsin, ondan sonra zaten güneş bu yüzden, halka bu yüzden doğmuş sanırım. Şurası itibariyle doğuyor, bak ne kadar da güzel. O yüzden diyor ki sen asıl Temmuz'dan sonraki süreç için seni bereketin artacağı bir döngüdesin. Sen de farkındasın. Sanki bugünlerindeki adımların her biri aslında Temmuz'a adımmış gibi. Yani şimdi ekiyorsun, Temmuz'da biteceksin gibi bir durum var yani. Doğru yapıyorsunuz. Buradaki konuşmalar boş konuşmalar. Senin annen benim ailem. Kademe kademe konuşmalar var ama İş buraya gidene kadar kendi aralarında konuşmayla bağlantılı görseller var. Aile içerisinde yine bir birlik beraberlik sağlanmış, onu söyleyebilirim. Bir anahtar duruyor, özellikle yaz sonu gibi bütün çözümler sağlanmış olabilir, bunu söyleyebilirim. Genel anlamda tabağa baktığımda başardıklarınızdan sonra aa bak başarmış gördüm diyenlerinizin olabileceğini, dolayısıyla da Çok konuşuluyorsunuz arkadaşlar. Biraz felak nasıl inşira, azıcık ada çayı tütsüleyin. Ara ara evinizi böyle bir enerjisini ferahlatın derim. Çünkü başardığınız için meyve vermişsiniz. Bu da ağaç olarak bakıldığında taşlanıyor zaten, mantığı güdersek siz kendi önleminizi alın. Bağ yok, büyü yok, herhangi bir olumsuzluk yok. Bütün mücadeleyi veriyorsunuz aslında zaten. Şuradaki iki kişinin koruması ve bir insanın başınızda özellikle bak şurada hala duruyor, gözüme çarptı da söylüyorum. Birileri af dileyecek, birileri küçük düşecek, birileri zaten haklı olduğunuzu anlayacak. Ama genel anlamda konuşulacaksınız. Yani o özür dilese de iş işten geçmiş diyeceksiniz. Kariyer hayatınızda bak aldığın yanlış kararların bedellerini sen ödüyorsun ödemesine de zaten önümüzdeki süreçte açılacak. Sen merak etme, o güneş doğacak zaten. Sen şimdi bugün eke dur, biçeceğin zaman Temmuz ayı o kadar güzel bir başlangıç ki yeme de yanında yat. Evinizin ortasında imparator, Koç burcu bir erkek olabileceğini, diktatör bir insan olabileceğini, dediğim dedik bir insan olduğunu, bu erkeğin aslında bir şeyleri yürüttüğünü, yani daha sonrasında da tekrardan konuşulmalar olsa da dediğim dedik olduğu için kimsenin hayatını, o kimsenin hayatına karışmasını istiyor. Kimse de onun hayatına karışmasını istiyor. Eşinizdir, babanızdır, abinizdir, kendinizdir, onu bilemem ama neticede zaten sadece konuşulur, he deyip geçeceksiniz. Evlilikle ilgili de senin ailen benim ailem, senin eski eşin benim eski eşim. Ne önemi var? Şimdimizdeyiz artık. Yeter. Önümüzdeyiz. Erkeğin sağlayacağı bir toparlamayla yolla, açılacak yolla beraberlik devam eder, gelecek vaat ediyor. Bu evlilik olacaktır bu ikili arasında ama geçmişteki kişileri, olayları geride bırakmak zorundalar. Vıdı vıdı yapmanın da çok bir anlamı yok. Hangi geçmiş bize fayda sağlamış, yönümüz gelecek olacak demişiz aslında. Diyebilirim. Görebildiklerim böyle. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sabahları ayrı, akşamları ayrı. İki bakımda karşınızdayım. Bunu sayenizde yapıyorum. İyi ki sizler de varsınız. Ben sizlere tek tek teşekkür ediyorum. Enerjiniz olmasa ben de burada duramam herhalde, olamam herhalde. Yani çok net bir şekilde kendi kendine konuşuyor gibi düşünüyor insan. Ben ise hepinizin suratına bakıyorum. Yan yanayız. Sendeyim, bendeyim, birlikteyiz. Şu an sohbet ettik. Hakimim olayları, ne yaptın o işi, geldi mi haber? İyi misin dün akşamdan beri? Ne oldu o işin sonucu diyormuşum gibi hissettiğim için. Burada daha doğal kalabiliyorum. Bu bana da iyi gelebiliyor zaten. Sonundaki sözlerim zaten sana söylüyorum kızım, sen anla gelinim. Sizlere söylediğime bakmayın. Kendimle de beraber yüzleştiğim şeyler oluyor. Neticede hepimizin derdi bambaşka. İlk kez katılan arkadaşlarım var. Hem onlar ilk kez duyuyorlar. Ama hep dinleyen arkadaşlarım ise bugün toparlanalım. Hadi birbirimizin sırtına hadi hadi kalk bakalım diyelim de toparlanalım diye konuştuğum şeyler aslında. Ne diyor bu kadın? Hemen şöyle. Kim ne yaşattı bilmem. Herkesin yüreğindeki dert başka. Acı başka, sınav başka. Ama o yaşatana Allah yardım etsin. Sen aldın sınavını, tamam. Aldın dersini, tamam.
Sonuçta o insan da aynısını yaşayacak. Yaşattığının aynısını yaşamadan göçmeyecek ey insanoğlu. Keşke bunu idrak etse de zarar vermese ama madem bunlarla sınanmakmış bizim de kaderimizde olan, biz alalım dersimizi, umudumuzu yitirmeyelim ki depresyona girmeyelim. Beddua etmeyelim ki kendimizi negatif doldurmayalım. Çünkü sağlığımız el verdiği sürece yaşamaya devam edeceğiz. Nefesimizin kesildiği an aslında rızkımızın kalmadığı anmış. Dolayısıyla arkadaşlar, değil mi, nefes alıyoruz, daha yiyecek rızkımız var demektir. Sabrın sonu selamettir ya sabır. Yarınlara umudunuzu yitirmeyin o yüzden. Tabii ki de en büyük zenginliğimiz başta sağlık. Kalanını halledeceğiz. Geçmiştekilerin de üstesinden geldiğimiz gibi bugünlerde geride kalacak Allah'ın izniyle diyorum. Bugünlük benden bu kadar. Bayramın da sonuna geldik. Bir sonraki açılıma kadar en büyük zenginliğimiz başta sağlıkla kalmanızı temenni ediyorum. Gerçekten arkadaşlar en büyük zenginlik sağlık. Hepiniz hoşça kalın.